Ama bir gece gördüm düşümde, elveda eyledim gayrı cihana. Zalim ölüm dolanırmış peşimden. Vadem tamam oldu yok. Kime ne diyeyim? Zalim ölüm dolanırmış peşimden. Vadem tamam oldu yok. Daha ne fayda? Aman Tokyo'nun köyünde sandala bindim. Battı kayık suyun dibine indim.
Aman ecel şerbetini orada kandım. Zalim ırmak kıydı dört tane cana. Ecel şerbetini orada kandım. Zalim ırmak kıydı dört tane cana.